Bak. Charger aşağıda. Oğlum arkaya bak.
Bana mı diyor?
Mustafa şu Charger geliyor sana doğru.
Geldi.
Bize geldi.
Lan Hamzayı götürdü adam.
Amına koydum. Andaval.
Adam Hamzayı
Burada çok cadı çıkıyordu galiba.
Evet, burada.
Bak ileride bir tane daha var amına koyayım.
Evet.
Charger. Ben nasıl çıldırttım? Ben nasıl başarabilirim bunu? Geliyor, geliyor.
Nereden?
Oğlum geliyor. Gelme, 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 gelme. Oğlum öldüm. Efemir sakın. Efemir. Ya bak sikerim ha. Giderek bana vurdu.
Aga seni seviyor demek ki.
Hamzayı seven bir kız buldum.
Bu kız mı amına koyayım?
E, ne kanka?
Witch amına koyayım, witch.
Travesti mi? Aha.
Değil mi?
Sikerim gelme. Efemir var ya ağzına sıçacağım senin Edirne'ye geldiğinde. <laughs> Amına koyayım gene bak gene ya. Aga Allah kahretmesin karım yok koca Left four Dead'de.
Koca yok.
Mustafa'nınkini yaladım giderek.
Charger.
Ananı ananı avradını vur şunu. Uf pezevenk.
Mermim yok.
Mermi diyor ki. Allah Allah. Kanka sığınak sığınak gir sığınak. Siktir et beni sığınak gir.